Günaydın arkadaşlar. Evet arkadaşlar günaydın da. Ne oluyor abiciğim, neredeyim ben? Bu ne? Hata. Ben Minecraft'tayım ve neden hayatta kalmadayım? Arkadaşlar Minecraft'tayım ben. Arkadaşlar Minecraft dünyasına gelmişiz. Ben ne güzel ya ben ne güzel E F C Mobile oynayacaktım ya. Ya E F C Mobile'deydim ben, kadro hazırlıyordum. Uy-, uyuya, uyuyakalmışım ya. Minecraft'a geldik arkadaşlar. Neyse bugün de Minecraft oynarız. Neyse arkadaşlar hemen bir tane odun kıralım. Evet arkadaşlar, e, like abone olmayı unutmayın. Hiç beklemiyordum. Minecraft'tan e, bir şey geldi. Ve Minecraft'tan böyle mesajlar geliyor arkadaşlar. Minecraft'ın kendisinden geliyor. Neyse bugünlük bugünlük Minecraft oynarız. Ben F C Mobile oynayacak oynuyordum. Ama kadro hazırlıyordum. Kadromuzu hazırlıyordum. Ama Minecraft oldu. Ama Minecraft'a dönüştü ya. Üf. Neyse yukarı çıkalım da birazcık. Aa, üç mü? üç. Ben niye bunları buraya koydum ki? Allah! Abi ne var orada? Ben şu elime, ben şunu elime almayayım en iyisi. Minecraft on getting wood. Neyse yukarı doğru bir çıkalım. Ne? Minecraft on getting Minecraft on, Minecraft on. Ha, Minecraft on. Minecraft ten rengine dönmüş. Arkadaşlar benim kafa vallahi gitti. Ben yukarı çık. Ben niye yukarı çıkmak istiyorsam? Yap şunun üstüne çık, şunun üstüne. Ben şu ormandan çıksam iyi olur ya. Oh. Abicim düştüm ya. Oh, canım acıdı. Canım yenileniyor en azından. Aga bu arada arkadaşlar bu aga diyorum ya. Arkadaşlar halı saha maçı gelsin mi? Gerçekten halı saha, halı saha maçı videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Gelsin istiyorsanız like atın ve yoruma gelsin abi, gelsin abi, gömçür, gömçür abi deyin. Ha, balık, balık, balık. Şu balıkları öldürelim.
Balık hadi. Balık öl. Öl. Of, acıktım ya. Çok hızlı acıkıyoruz domuz. Ben... Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun oğlum? Hayırdır? Hayırdır? Tavukçuk seni yemeyeyim. Domuzu keserdim. Yerdim domuzu ama... Oğlum ben ne? Oğlum ben Müslüman. Evet. Arkadaşlar da benim şu an bir şeyler bulmam lazım. Orada bir şey mi vardı? Ha, çöle gelmiş. Gelememiş. Abi ya. Üf. Çok zor. Hayatta kalma çok zor ya arkadaşlar. Minecraft bit Minecraft'ı bitirmeyi deniyorum. Acıktım, bayağı acıktım ya arkadaşlar. Aa, o ne, öküz. Öküz buldum arkadaşlar. Arkadaşlar öküz buldum. Bu öküzü isteyenler varsa e, Kurban Bayramı'nda keserler, isteyenlere isteyenler like atsın. Aa, bekle. Bekle, bir şey geldi televizyona. Ne diyor? Arkadaşlar herkesin iPhone, iPhone on yedi Pro Max'ı mı olur? iPhone on yedi Pro Max. Arkadaşlar duydunuz mu? iPhone on yedi Pro Max olurmuş. Vallahi öyle öyle dedi. Vallahi mesaj geldi. Çabuk like at, iPhone on yedi, iPhone on yedi Pro Max istiyorsan çabuk like atmalısın. Ve, senin, ve şu ineğin de ölmesi lazım. Gel buraya. Oğlum, bak diğer inekler daha kolay. Öküz. Öküz. Öldü sonunda ya. Ye şunu. Allah Allah ya. Hayret bir şey. Hayret bir şeydir be ya. Hayret bir şeydir be ya. Oha, ne ara çıktın oğlum? İn oradan. İn oradan aşağı. İn oradan aşağı. He, aferin işte böyle adam ol. Oğlum gel lan buraya. Oğlum acıktım diyorum, anlamıyor musun?
He, öldü sonunda. Daha kolay öldü. Üç tane çıktı. Oh be. Minecraft on beş Kov. Kov Tipper gibi bir şey dedi ama anlamadım. yirmi tane odunumuz oldu. Bu odunlarla ne yapabiliriz abicim? Ben Minecraft'ta anlamıyorum ki ya. Beni neden Minecraft'a soktunuz? Ee, ee, ee. Evet arkadaşlar, şu an biz biraz hasta olduğunun farkında değil. Ama bilmiyorum. Bekle. Sesler geliyor ama yok. Gelmiyor. Bir tek ben varım. Bir tek ben varım ama yok. Ben etrafı neden böyle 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 şeyler koyuyorum ya? Çok acıkıyor. Hızlı acıkıyoruz ya. Lama. Lamayı kessem bir şey olur mu? Lama öldürmek mi? Aa, aa, tükürüyor, tükürüyor. Lan! Oğlum keçi, keçi tükürmüyor muydu? Hayır nasıl? Puh, puh. Gel buraya, tüküreceğim sana. Pu, pu, pu. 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 Pu, pu, pu. Pa, ha, ta, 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 ha, ha. Ta, ta, ha, ta, ta, ta. Allah buraya. He. Vili, vili, vili. Allah kaç. Vili, vili, vili. Gelmiyor. Of. Bekle, gece oluyor, ben ne yapacağım? Tamam hadi buradan gündüz yapayım desem öyle bir şey yok ki. Evet, operatör, operatörüm. Operatör. Yine de yok öyle bir şey.
Burada bir şeyler var. Operatör komutları. Ha, burada ben ne yapabiliyorum onlar. Öf. Bu ne be? Bu el komu, bu çizgi emiti kullan, kullanmanın izniniz yok. Bu ne? Bu şey geldi buraya. Saat gündüz mü? Aa, sabah oldu. Saat gün doğumu yapacağım. Bir şey yazacağım. Ben buraya yazsam bir şey olur mu? Allah. Ha, oldu galiba. Hayır, boşluk bırakmam. Arkadaşlar bu nasıl Minecraft abi? Ben normalde hayatımda Minecraft oynadım. Bu kadar zor değildi ya. Neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.